Yine aynı his, yine aynı son. Düştüğüm yerden kalkamam bu defa. Sorsan kimse hatırlamaz adımı. Unutulmuşum, yok gibi, var gibi. Ya. Aha. Dün gece yine döndüm durdum, uykum kaçtı saat üç. Kafam dolu, gözler boş, susuyorum, içim güç. Kimdi dost, kimdi düşman sandım ve gördüm hep yanımdaydı sanıyorum, meğer herkes tek'e tek. Düştüm kalktım aynı yerde, aynı dertle savaştım. Ağladım mı? Belki içten, belki sustum da alıştım. Kaybettiklerim cebimde, benle yatan acılar. Bir gün her şey geçer mi bilmem ama kaçamam. Bu şehirde kaybolmuşum, yollarım hep çıkmaz. Dostum dediğim herkes bir gün gider, fark etmez. Beni bırak, beni unut, ben de böyle iyiyim. Düştüğüm yerden kalkarım, bana bir şey olmaz. Sokaklar buz gibi, elimde yanar bir sigara. Beni silen silsin ama ben yazılırım duvara. Kimse kalıcı değil, bunu öğrendim zamanla. İçimde ölümler var ama yaşarım inatla. Kimse sormaz nasıl oldum, kimse bilmez neden sustum. Kime güvendiysem düştüm, en sonunda tekim dostum. Kafam duman, gözler kan, buralar hep sahte zaten. Bir gün her şey biter ama biz unutulmayız belki. Geçmişin izleri kalır, ben silsem de göğsümde. Daha kaç gece uykusuz, daha kaç ara üst üste. Gördüğüm her şey sahte, hayat düğüm gibi çözümsüz. Kimse kalmaz yanında, belki de bu yüzden güçsüzsün. Karanlık çöküyor üstüme, içimde yakılanır ses.
Kaç ya da savaş.
Diyor ama ben hep direndim tek. İçimde mezarlar var, kimse bilmez ben gömdüm. Beni unutsun herkes, çünkü ben çoktan öldüm. Bu şehirde kaybolmuşum, yollarım hep çıkmaz. Dostum dediğim herkes bir gün gider, fark etmez. Beni bırak, beni unut, ben de böyle iyiyim. Düştüğüm yerden kalkarım, bana bir şey olmaz. Kimse görmez içimi, gözlerimde hapis acı. Sustum ama haykırırım, duymaz bunu canı. Zaman döner mi geri dönse bile fark etmez. Ben kaybettim kendimi, ruhum bana ait hissetmez. Söyle bana ne değişti, kim gerçek kim sahte? Bu dünya zaten yalan, doğruları gömdüm bitti. Tutum eller kayıp, dönüp bakmam artık. Gölgesiz yürüdüm de sokaklar karanlık. Her şey üstüme gelirken kaçmadım hiçbir yere. Yollar kapalı dostlar sahte, ben inandım sizlere. Gözlerim yanar uykusuzluktan, bir sigara daha yak. Dünümle yarışamam, geçmişime bakıp da yaktım. Kaç gece düştüm, kaç kere yandım. Dost bildiklerim hepsi de kandırdı. Geriye baktım kimse de kalmamış. Bu son satırlarda perdeler kapandı ya.